Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için güzel bir logaritma sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar temel logaritma kuralından bahsedeceğim. Yani üstel fonksiyon şeklinde verdiği zaman logaritmaya nasıl çeviriyoruz ondan bahsedeceğim öncelikle. Yani a üzeri x eşittir b dediğimiz zaman buradaki x'i yalnız bırakabilmeniz için arkadaşlar bu ifadeyi logaritmaya çevirirsiniz. Yani x eşittir tabanım a olmak şartıyla logaritma a tabanında b şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Tabi birazcık da üslü sayılardan bazı kuralları bilmeniz gerekecek ama arkadaşlar onlar zaten bildiğiniz temel kurallar olduğu için onlara girmeyeceğim. Hemen geçiyorum soruya. X, Y ve M birer reel sayı olmak üzere üç üzeri x eşittir üç üzeri y, beş üzeri x artı y eşittir altı üzeri m çarpı x olduğuna göre m aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar şuradaki altı yerine üç çarpı iki yazabilirsiniz. Yani şöyle yapıyorum. Eşittir dedim. üç çarpı ikinin mx'inci kuvveti olmuş oldu. Şöyle yapalım hatta burada. X'i de içeri dağıtmak istiyorum. Yani o da eşittir oldu. üç üzeri x çarpı iki üzeri x'in m'inci kuvveti oldu. Arkadaşlar iki üzeri x yerine üç üzeri y yazabiliyorum. Yani şuraya çektim şimdi. beş üzeri x artı y eşittir. iki üzeri x yerine üç üzeri y yazmıştım. üç üzeri x çarpı üç üzeri y'nin m'inci kuvveti oldu. Ben üslü sayılardan biliyorum ki çarpma işleminde tabanlar aynısı üstler toplanır. Yani beş üzeri x artı y eşittir üç üzeri x artı y'nin m'inci kuvveti oldu. Bir de arkadaşlar ben biliyorum ki kuvvetin kuvvetini aldığım zaman üslü sayılarda bu kuvvetler yer değiştirebiliyor. Yani beş üzeri x artı y eşittir üç üzeri m'in x artı y'inci kuvveti. Tekrar arkadaşlar şunu biliyorum ki üslü sayılarda kuvvetler aynı ise tabanlar da birbirine eşit olmak zorundadır. Yani buradan şunu anlıyorum. beş eşittir üç üzeri m olmuş oldu. Bakın kuvvetlerim x artı y'ler aynı olduğu için tabanlar da birbirine eşit olacaktır. beş eşittir üç üzeri m oldu. Burada arkadaşlar m'i yalnız bırakırsam logaritmaya çevireceğim bunu. M eşittir tabanım üç olacak. Logaritma üç tabanında beştir diyebiliriz. Yani doğru cevabım Denizli olmuş oldu. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.